Hepinize merhaba. Bugün yine çok keyifli, harika bir antrenman videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz çok önemli. Basenler. Birçok kişinin şikayetçi olduğu konulardan bir tanesi. Her videoda hemen hemen bundan bahsediyorum. Sıkılmadan da bahsetmeye devam edeceğim. Unutmayın ki sağlıklı beslenmeyi bir alışkanlık haline getirip egzersizlerle desteklemeniz gerekiyor. Gider mi o basenler? Tabii ki gider. Ve bugün yapacağımız egzersizler de çok etkili. Haydi ilkiyle hemen başlayalım. Dizlerimin üzerinde duracağım ve bir elimi yere doğru yatıracağım. Hop ve bir bacağımı koydum. El bileğinizde sorun varsa hemen şu şekilde de durabilirsiniz. Buraya bir yükseltici de alabilirsiniz. Şimdi bacağınızın gövdenin tam yanında olduğuna emin olun. Yani önde durmasın. Hazırsanız başlıyoruz. Bacağı yukarı kaldıracağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kal burada. Dizi bük ve aç. Bir, iki, bacak zamanla aşağı düşmek isteyecek. İzin verme. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Harika. Hemen devam ediyoruz. Siz sayıları arttırabilirsiniz. on beş tekrar, yirmi tekrar yapabilirsiniz. Yere uzandım. Bakın burada en önemli şeylerden bir tanesi. Vücut genelde şu şekilde hop rahat yatmak ister. Fakat burada asis çizgisi dediğimiz, yani pelvisin çok doğru bir pozisyonda olmadığını görebilirsiniz. Yani leğen kemiklerini eşitlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bakın elinizle şöyle hafif aşağı indirdiğinizde, bastırdığınızda leğen kemiğinizi, burada omurganın doğal bir boşluğu açılacak. Şimdi bu boşluğu koruyarak alt bacak bükülü, üst bacak uzun ve tam gövdenin yanında yukarıya kalktım point, kendime çektim flex. Bir. Point'la kalktım, ayağımı kendime çektim flex. İki. Bakın bacağı kaldırırken buradaki boşluğu kaybetmiyorum. Üç. Devam. Dört. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on. Muhteşem. Şimdi alt bacak bükülü kalmaya devam etsin. Elimi yere koydum. Dizimi öne doğru değdirdim. Arka çapraza uzattım. Bir. Diz önde, hop, bacak arkada. İki. Devam. Bacağı arkaya uzatırken nefes ver. Üç. Devam. Dört. Beş. Altı. Yedi, sekiz, dokuz, diz çapraza öne, on ve bıraktım. Şimdi dört gücün üzerindeyim. Bu şekilde durabilirsiniz. Eğer burada core stabilizasyonunuzu koruyamıyorsanız veya belinizde çukur oluşturduğunuzu düşünüyorsanız dirseği yere koruyarak, koyarak daha iyi bir core stabilizasyon oluşturabilirsiniz. Kalçanızla dizinizin hemen hemen aynı hizada olduğuna dikkat edin ve parmak ucunuzu kendinize doğru çevirin. Yukarıya bir tekme atacağım ve yana doğru bir açış yapacağım. Bir. Hop yukarı yana. İki. Devam. Üç.
Devam. Dört. Burada şu şekilde de durabilirsiniz eğer isterseniz. Beş. Devam. Altı. Yana. Güzel. Yedi. Devam. Son üç tane. Hop. Son iki. Ve yana. Bir tane daha. Ve yana. Süper. Bitirdik. Ve devam ediyorum çalışmaya. Burada eğer omuzunuzda problem varsa aynı hareketi yere yatarak da yapabilirsiniz. Şimdi yukarıya doğru kalkarken kalçamı yerden kaldıracağım ve bacağımı açacağım. Bir, iki, üç, dört. Her seferinde iniyorum ve kalkıyorum. Kalçam mata değiyor. Altı, yedi, son üç, iki, bir ve son kez. Huu, muhteşem. Siz tekrar sayılarınızı kendi seviyenize göre belirleyebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Set sayılarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Tabii ki bu <laughs> egzersizleri her iki tarafa uygulamayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki antrenman videosunun ne olmasını istiyorsanız aşağı bana yorum yazmayı unutmayın. E, emeğin karşılığı diye bir like yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, fit kalın ve hoşça kalın.